Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dead Space'in 15. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız en son tercihe bağlı olan kaynak deposunu yapmıştık. Şimdi cephaneli yapacağız. Hadi bakalım. İmkansız yapacağım bu sefer. Ama imkansız bize o envanterle pek koyacağını düşünmüyorum ama bakalım. Asansör çıkıp çıkıp duruyorum, ben anlamadım niye. Ye be orospu çocuğu. Mermi gözümden kaçmaz. Yardıralım. Gereksiz şey yani. Gereksiz zaman harcadım şu iki tane götü bokçu için. Ses var. İşte. Orayı da yapamayacağız büyük ihtimalle. Çünkü bunun şeyi yok, kartı yok. Yukarıya doğru çıkıyorum. Belki buradan alırım, bilmiyorum. Gidebildiğim yere kadar devam edeceğim. Eğer kapalıysa da yapamayacağım zaten. Hemen de yerine geçerim.
Hala canımı indiremediler dedim ve neyse, fazla gaza gelmeyeyim. Yapmam gerekeni yap. Oğlum bura benim şey lan. Ben buna benzer yerden aldım az önce. Şey, bir önceki oyunda. Az önce demişim. Ay saçma sapan şey. Yapalım bari. Basit. Daha hızlı yapardım da. Yani bununla uğraşmıyordum pek. Final görevinde, yan görevlerde hiçbirinde uğraşmadım son zamanlarda. Uğraştıysam da hatırlamıyorum lan. Ciddi anlamda. Hadi bakayım. Öyle oğlum. Bu sefer de tek kurşunda, tek taramada değil de iki mermide ölüyorlar. İki taramada yani. Bunlar zaten tek tarama. Bunlar zaten güçlü. Ses vermeseler belki korkutacaklar ama ses veriyorlar. Ananı sikeyim.
I want all of them. Every last bullet, Private.
I'm sorry, General Mahat, sir, but without the munitions key...
What's your name, son?
Kaufman, sir? Private Tim Kaufman, sir.
Do you like potatoes, Tim?
Yeah.
I guess so, sir.
Good. Because if you don't find the goddamn key and have those munitions on a train by sundown, you'll be peeling goddamn potatoes for the rest of your goddamn miserable excuse for a military career!
Bu kadar mı? İnşallah anahtarı buradan bir yerden buluyoruzdur, yoksa sıçtım yani. Boş boşuna bu kısımları çekmiş olacağım gibi bir şey. Yan görev oyunu bitirmişim. Bütün anahtarları bana vermesi gerekiyor aslında.
The key's here somewhere.
What's so important at the train depot?
Munitions.
What happens if Clark finds him first?
Then nobody gets reborn. So keep looking.
Aşağıda adam mı var? Biz mi konuştuk? Anlamadım.
Up there! I see him! He's on the catwalk! There's something down here too!
Aşağıda adam varmış. Biz aşağıda kapışın. Oha o ne lan? Hı, tamam buradan şuranın devamı varmış. Nereye gidiyorum diyecektim tam. İki taraf birbirine girdi. Bir taraf yendiyse diğer taraftan canavar tarafı yendi belli ki. Canavarları bekliyorum.
General's order has been filled, Sergeant Weber, sir. Can you sign for it?
İşte bu.
Sir?
Here's some good news. I found a munition supply key.
Great. Don't get killed before you can use it.
Thanks, Carver.
Salağın sesini duydum. Şimdi geri döneceğim, iki tarafı da açacağım.
İşte bu. Bana yan görev anahtarını vermesini yapacak ya. Tercihe bağlı görevde yapıyor herhalde. Opsiyonel görevde yapmıyor diye biliyorum. Opsiyonel görevde aldıysam aldım, alamadıysam sıçtım. Tercihe bağlı görevde veriyor herhalde. Ananı sikeyim. Bir tane daha yer var, onu unutmayalım. Envanterimde oldu. Hemen. Tamam. İletişim işini. Değişik değişik silahlar var. Ben bu silahlardan memnunum ya. Cephanekte envanter tarzında bir şey verir herhalde yine. Yan görev full öyle veriyordu ya. Yalnız silah efsane ya. Ne yazdı görmedim. Orada falan yazdı herhalde.
Hadi. Acaba ilk başta gördüğüm yeri mi yaptım? Yani gördüğüm yeri mi açtım? Yoksa görevin devamı mı? Anlayamadım.
He's waiting for munitions!
Mühimmat parasıymış oğlum. Oğlum çok fazlasınız lan. Şerefsizler, heriflere sıkmıyorsunuz. Bana mı geliyorsunuz amına? Arkeoloji kilitli, arkeoloji kilitli. İmha servisi kilitli. İkmal deposu kilitli. Niye amına koyayım? Nasıl açabiliyoruz kilidi bilmiyorum. Şu an depoyu açalım da bir. Yedek parça. Allah aşkına şunları kullan. Asit banyosu eksi 2. Ona yer kalmadıysa kalmasın ama. Tezgah bulursam toplayacağım amına koyayım. Tezgah yok ki. Tezgah bulsam bu canları da yollayacak. Çok şekilim ha. Al işte. Neyse adam bana nereye git diyorsa oraya gideyim ya. Herhalde yolu uzatmaz. Bunun yan görevi bitti sayılır zaten. Ne kaldı ki? Geri dönme kaldı. Bir de bir envantere uğrarız o kadar. Onun dışında bir şey kalmadı zaten.
Bunda B'ye basamıyorum. Yani yol gösterme. Envanter kaydedildi dedi. Burada bir yermiş. Normalde ben burayı şey yapmıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmeseniz beğenmeyi, videolarımı hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.